Merhaba arkadaşlar, ben Efe ve bugün size çok güzel bir haberim var. Eski minişler geri geliyor. Nereden bileceğimi sormayın. Çünkü daha dün bir eski miniş seti aldım. Ve bugün size onu göstereceğim. Ama en önemlisi eski minişler geri geliyor. Arkadaşlar bakın, bu eski minişlerden Zoe Tren şöyle kafası da sallanıyor. Ses de çıkartıyor. Hepsinde kafası sallanıyor ve ses çıkartıyorlar. Bu da Russell. Bu da ses çıkartıyor. Ve kafası da bayağı bir sallanıyor. Arkadaşlar bu da Winnie. Bu da böyle yapınca ses çıkartıyor. Ve kafası da bayağı bir sallanıyor. Bu da Linka Mark. Bu zaten bayağı bir ses çıkartıyor. Ve kafası da aşırı sallanıyor. Bu da Sunil. Bu da ses çıkartıyor ve kafası da aşırı sallanıyor.
Su içecek mi oğlum? Su vereyim mi sana?
Bu Pepper Flag. Bu da ses çıkartıyor.
Gel su iç gel.
Ve kafası da çok fazla sallanıyor.
Onları kurutacaktık, şimdi pahalı su.
Bu da Pennylink. Bu da ses çıkartıyor ve kafası da aşırı bir şekilde fazla sallanıyor. Ve hepsinde altta benim gibi
Aşkım, benim pijamam var. İçecek misin?
delikleri var şöyle. Şimdi onları da göstereceğim.
Sen onu şimdi izin vermiyorsun bana. Devamlı
Arkadaşlar şimdi size onların yanında çıkan aksesuarları göstereceğim. Ama göstermeden önce bir şey söyleyeceğim. Bazılarının altında delik yok. Ama onlar onların yeni miniş olduğu anlamına gelmez. Çünkü yeni minişlerin altında küçücük bir delik var yine. O bunlarda hiç delik yok şöyle.
Neden yapmamışlar anlayamadım. Gerçekte burada nereye delik yaparlarsa takılmaz galiba, ondan yapmamışlar. Her neyse arkadaşlar, şimdi aksesuarlarına geçelim. Bunlar tabii ki de giysileriyle çıktı. Ama gözlükleriyle değil. Şu Zoe Trent'in gözlüğü. Şu Minka Mark'ın gözlüğü. Bu Pepper Clam pelerini. Bu Penny Ling'in çiçeği. Aman çiçek diyorum. Bu Penny Ling'in elbisesi. Bu Zoe Trent'in elbisesi. Bu da Penny Ling'in çiçeği arkadaşlar. Şimdi onlarla birlikte çıkan bir arka planı göstereceğim. Şöyle bir araba var arka planımızda. Kafası açık. Bayağı bir uzun. Hatta burada sonu bitmiyor. Şurada Penny Ling'in yüzü var. Şurada iki tane maymun bekçi var ve bir giriş yeri var. Şurada da fotoğraf makineleri flaşları var şu iki kenarda. Şöyle bir tane palmiye ağacı var. Şurada da var. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı, beğenmeyi ve güzel yorum yazmayı unutmayın. Eski minişlerin geri geldiği için çok seviniyorum. Hatta her an bayılabilirim.